Trendyol Süper Lig'e milli maç arası verilirken futbol severlerin gözü bir yandan da transfer haberlerinde. Son olarak İlkay Gündoğan'ı renklerine bağlayan Galatasaray, dünya yıldızı için sürpriz bir hamle daha yaptı. Kerem Aktürkoğlu, Marco Asensio ve Ederson'un üst üste İstanbul'a getiren Fenerbahçe'de de bomba bir isim gündemde. Beşiktaş ve Trabzonspor'da da transfer çalışmaları devam ediyor. İşte Süper Lig'de son dakika transfer haberleri. Galatasaray, Stroeykens'i gündemine aldı. Galatasaray, Belçika Ligi ekibi Anderlecht'in 20 yaşındaki orta saha oyuncusu Mario Stroeykens'i gündemine aldı. Voetbal Primeur'da yer alan habere göre iki kulüp arasındaki görüşmeler başladı. Trabzonspor'da Uğurcan Çakır'ın yerine Ortega. Avrupa'da transfer piyasası giderek hızlanırken Trabzonspor'un Ortega hamlesi, zincirin en dikkat çekici gelişmelerinden biri oldu. Bordo Mavililerin kısa sürede resmi adımları atarak süreci sonuçlandırmak istediği ifade ediliyor. Yönetim güvenilir kaleci istiyor. Yönetim, hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında güvenilir bir kaleciye ihtiyaç duyulduğunun altını çizerken, Ortega'nın bu profile uygun bir aday olduğunda birleşiyor. Taraftarlar da Uğurcan sonrası kimin kaleye geçeceğini merakla beklerken, Alman eldivenin adı camiada heyecan yarattı. Fenerbahçe, Bissouma için kararını vermedi. UEFA'ya listesini veren Fenerbahçe, transferde son hamlelerini yapmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertli kulüp, sakatlığı bulunan Yves Bissouma konusunda henüz kararını vermiş değil. Yönetimin kısa süre içinde Tottenham'ın orta saha oyuncusunu transfer edip etmeyeceğine dair karar vermesi bekleniyor. Beşiktaş'tan Sadio Mane bombası, sağ kanadı Vaclav Cerny'yi kadrosuna katarak güvence altına alan Beşiktaş'ın sol kanat için sürpriz bir ismi gündemine aldığı iddia edildi. Sabah'ın haberine göre siyah beyazlı yönetim Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'ın 33 yaşındaki Senegalli sol kanat oyuncusu Sadio Mane'yi transfer etmek istiyor. Hedef en kısa sürede tamamlamak, dünyaca ünlü futbolcunun transferi için Al Nassr ile temasa geçen siyah beyazlı yönetim, Mane'nin transferini en kısa sürede tamamlamak istiyor. Beşiktaş, Devin Rensch'i kiralamak istiyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta Sabah'ın haberine göre sürpriz bir isim daha gündeme geldi. Geçtiğimiz sezon devre arasında AS Roma'ya transfer olan ancak Gasperini'nin planlarında yer bulamayan 22 yaşındaki Devin Rensch için Beşiktaş, kiralama teklifiyle masaya oturdu. Yakın zamanda imzaların atılabileceği gelen bilgiler arasında, Kartal'da gündem Aymeric Laporte.
Siyah beyazlılarda daha önce de gündeme gelen İspanyol stoper Aymeric Laporte'un Atletik Bilbao'ya transferi iptal oldu. Al Nassr, belgeleri teslim ettiği sırada transfer dönemi La Liga için kapanmıştı. Bu gelişme üzerine yeni bir stoper arayışında olan Beşiktaş harekete geçti ve Laporte'un menajeriyle temas kurdu. Beşiktaş'ın teklifini değerlendirmeye aldı. Al Nassr ile olan sözleşmesi gelecek yaz sona erecek olan Laporte, çoğu ülkede transfer sezonu kapandığı için Beşiktaş'ın teklifini değerlendirmeye aldı. 31 yaşındaki yıldız oyuncu önümüzdeki günlerde net kararını açıklayacak. Beşiktaş'ta hedef Cengiz Ünder. Yaz transfer döneminde flash hamlelerle gündeme gelen Beşiktaş, bu kez ezeli rakibi Fenerbahçe'den Cengiz Ünder'i kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Yönetim, Kanarya'ya resmi teklifini iletti ve yanıt beklemeye geçti, fedakarlık yapmaya hazır. Transferin gerçekleşmesi halinde bu adım, son yılların en dikkat çekici hamlelerinden biri olacak. 28 yaşındaki milli futbolcunun kariyerini Beşiktaş'ta sürdürmeye sıcak baktığı, hatta siyah beyazlı formayı giyebilmek için maaşında fedakarlık yapmaya hazır olduğu ifade ediliyor. Beşiktaş'tan Asensio sürprizi, Avrupa defterini kapattığı için acele etmeyen Beşiktaş, kadrosunu güçlendirmek için arayışlarını sürdürüyor. Sağ kanat sorununu Cerny ile çözen Kara Kartal, sol kanat ve savunmaya da takviye yapmak istiyor. Siyah beyazlıların hedefinde ise Davitashvili ve Real Madrid'in genç yıldızı Asensio var. Sergen Yalçın istiyor, 24 yaşındaki sol kanat oyuncusu için görüşmeler başladı. Saint-Étienne, 2028'e kadar kontrede olan Gürcü yıldız için 10 milyon euro talep ediyor. En az 3 futbolcu transferi isteyen Sergen Yalçın, Real Madrid'den Raul Asensio ismini de yönetime verdi. Real Madrid'e teklif gitti. Piyasa değeri 40 milyon euro olan 22 yaşındaki İspanyol stoper için kiralama teklifi yapıldı. Asensio'nun kontratı sezon sonu bitiyor. Olası kiralama teklifinin kabulü halinde Real Madrid oyuncunun sözleşmesini uzatıp, Kartal'a gidişine izin verecek. Beşiktaş, sözleşmeye oynatma garantisi de koyarak Real Madrid'i ikna etmeye çalışacak. Galatasaray'dan Hakan Çalhanoğlu hamlesi, Sabah'ta yer alan habere göre Hakan Çalhanoğlu'ndan, Galatasaray formasını giymek için ben her türlü fedakarlığı yapmaya hazırım.
Galatasaray'ı çok istiyorum mesajını alan Galatasaray yöneticileri, Inter Başkanı Giuseppe Marotta ile pazarlık masasına oturdu. 15 ila 20 milyon euro arası teklif, Galatasaray, Hakan Çalhanoğlu transferini Ocak ayına bırakmadan 12 Eylül'e kadar bitirmek istiyor. Saray'ın, Hakan için Inter kulübüne 15 ila 20 milyon euro arasında bir bonservis rakamı teklif ettiği belirtildi. Avrupa'da yokum ama sorun etmiyorum. Hakan'ın Galatasaraylı yöneticilere Avrupa listesinde yokum. Yazılabilseydim süper olurdu. Ama ben bunu sorun etmiyorum. Gerekirse Ocak ayına kadar oynamam. Benim şu anda tek dileğim, İlkay Gündoğan gibi Galatasaray formasını giyebilmek dediği iddia edildi.